Çok süratli bir gelişme var burada.
Gelişmeyi hak eden bir yer olduğunu düşünüyorum Erbil'in.
Erbil, Kuzey Irak'taki bölgesel Kürt yönetiminin başkenti. 6 yıl öncesine kadar büyükçe bir kasaba görünümündeydi. Şimdi ise modern bir metropol olma yolunda hızla ilerliyor. Çünkü Irak'ın petrol gelirinin %17'si bu bölgeye akıyor. Erbil hızla değişiyor, hızla gelişiyor. Buna paralel olarak da güzelleşiyor. Hedef bölgenin Dubai'si olabilmek. Erbil dev bir şantiye alanı gibi hemen hemen her yerde işte bu büyük binalar yükseliyor. Yüzme havuzlu siteler, yüksek binalar. İnşaatların çoğunu Türk firmaları yapıyor. Kültür sarayları, Mustafa Barzani Anıtı ve elbette Erbil Uluslararası Havalimanı. Erbil giderek dünyayla çok daha fazla iç içe giriyor, entegre oluyor. İşte bunun en önemli araçlarından biri de Erbil Uluslararası Havalimanı olacak. Havalimanı Orta Doğu'nun en büyük, dünyanın da 7. uzun pistine sahip. 3 ay sonra dünyanın dört bir yanından gelen uçaklar işte bu piste inecekler. Türk müteahhitlerinin yaptığı havalimanı yılda 2,5 milyon yolcuyu ağırlayacak. Bir aksilik olmazsa Mart ayında açılacak. Erbil'i bölgenin Dubai'si olmaya bir adım daha yaklaştıracak. Erbil'de neredeyse 2 ayda bir yeni alışveriş merkezi açılıyor. En yenisi Macidi Mall. O merkezleri de Türk malları süslüyor.
Erbil büyük bir kasabaydı. Şimdi Erbil, Paris zaten şehir planlaması Paris'e çok benziyor.
3500 dolarlık bir görüntü. İstanbul'daki mağazalarımızda 6 tane var. Erbil'deki mağazamızda 4 tane vardı bundan.
Ve iki tanesi satıldı.
Evet, şu anda 2 tanesi satıldı.
Kentte lüks araçlar on binlerce dolara alıcı bekliyor. Akaryakıt istasyonları da gelişime ayak uyduruyor. Daha 2 yıl önce Erbil'de benzin bidonlarla caddelerde satılıyordu, yol kenarlarında satılıyordu. Ama şimdi onlar gitti, yerlerini de büyük benzin istasyonları aldı. Gelişimin direği gençler. Dünyayı tanıyorlar, daha iyi eğitim alıyor, daha iyi giyiniyorlar.
Gelişen her ülkenin gençleri çok önemlidir. Burada da gençler, ön planda gençler var.
Tabii eğlence dünyası da giderek renkleniyor. İstanbul'daki Tatilya birkaç aydır Erbilli çocukları eğlendiriyor. Artık Erbil'de gece hayatı da var. Zevk-ü Sefa 2 ay önce açıldı.
Bir aylığına geldim, 2 ay olacak neredeyse, hala buradayım. Dönmeyi de düşünmüyorum henüz.
Alt katta canlı müzik, üst katta ise dansçı kızlar var. Bu görüntüler daha birkaç yıl önce düşünülemezdi bile. Kuzey Irak geliştikçe Türkiye ile ekonomik ilişkiler de gelişiyor. İhracatın önümüzdeki yıllarda 5 milyar dolara çıkması bekleniyor.